Bu videoda Minecraft sahtelerini oynuyorum. Ama sizin dedikleriniz, yani yoruma yazdıklarınız. Önceki videoda ilk yorum atan Emre Yeşilöz ekrana çıktı. Sen de ekrana çıkmak istiyorsan videoyu beğenip bir saniyede yorum yaz. O zaman intromuz gelsin ve videoya başlayalım. Oynayacağımız ilk Minecraft bu. Hadi başlayalım. Bu Minecraft'ı ilk kez oynuyorum bu arada. Hayatımda hiç görmedim. Adını falan bile hiç duymadım. Oyuna başladım da bir Minecraft tarzında değil gibi ya oyun. Açılış ekranı güzel. Uy, oyuna girdim. Burası çok iyi. Galiba karakterimizi değişebiliyoruz. Mecbur böyle oynayacağız. Yeni bir dünya oluşturalım. Yani bilin abi, bu gerçek Minecraft ya. Kopyala yapıştır yapmışlar. Evet, dünyamız açıldı. Yani ben bu gerçek Minecraft'ta bir fark görmüyorum. Sadece ayarları değiştirmiş. Neyse, oyuna devam ediyorum. Burada bir tane arkadaşımız var. Merhaba. Videoya selam söylesene bir. Neyse, o tokat attım, kusura bakma. Burada ekran çeviriyorum da ekrana şu daire şey var ya, görünmüyor. Bu yandaki karakterimi görüyor musunuz? Çok siyah. Madene falan bakayım. O madenler de yine aynı. Demirlere bakacağım bir dakika. Tekstür paketleri aynı bu arada ya. Biraz değişmiş gibiler. Bir envantere de bakayım. Envanteri de aynı. Biraz eski sürüm ya. Bir 19-18 falan. Arkadaşlar bu oyunda çok görecek bir şey yok yani. Ama yine de bu sonuç olarak bir Minecraft'tan farkı olduğunu düşünmüyorum. Bu bölüm hızlı bitmesin diye bir gezeyim bakayım nerelerde neler var. Dağdayız şu an. Emojiler falan da var bu arada ya, onu fark ettim. Bu emojiler zaten Minecraft'ın kendisinde var arkadaşlar. Yani fark yok. Minecraft böyle oyunları niye telif atmıyor da bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, oyuna vereceğim puan. Şimdi güzel oyun da oynanır. Ama yani Minecraft çakmasa layık bir oyun değil bence ya. O yüzden 10 üzerinden 3 veriyorum arkadaşlar. Yani oynayabilirsiniz. Geçelim diğer Minecraft'a. Oynayacağımız bir diğer Minecraft Craftsman'ın en son sürümü arkadaşlar. Bayağı istemiştiniz bana. Önceki videoda bayağı bir yorumları yazmıştınız abi oyna diye. Bakalım dediğiniz kadar iyi mi? Hemen oyna diyelim. Az önce girdiğim oyunla aynı. Yani hiçbir fark yok. Bakalım oyunda bir fark olacak mı? Oyuna girdim ve arayüz biraz farklı. Her zamankinden birazcık farklı. Bir dünya oluşturalım şuradan. Yeni dünya oluştur diyelim. Burada bir yaratıcı dünya oluşturalım. Bakalım onun neler varmış. Evet, dünyamız açıldı ve bir mağaradan doğduk. Bir de oyunda azıcık kasma var. Bir dakika. Çok iyi ha. Bak şuralara bakın. Oyun birazcık beni şaşırttı. Abi baksana şu şeylere ya. Abi çok iyi yapmışlar lan. Bakın. Minecraft'ta böyle bir şey yok. Bakın sis gibi bir şey var oyunda. Minecraft sis var mıydı lan? Arkadaşlar Minecraft'ta sis var mıydı? Bilenleri yoruma bekliyorum da. Aa, köy lan. Çok iyi. Köy çıktı. Köy yeni köy yani normal. Şu eve bakalım arkadaşlar. Eğer bu evin içinde bak, kesinlikle bakmadım. Evin içinde eğer ekmek çıkarsa videoyu beğeneceksin, tamam mı dostum?
Evet. Sonuç olarak oyun aynı gibi. Koyunlar falan da aynı. Bir envantere bakalım abi. Bak envantere bakmadık. Bakalım nelerimiz var. Aa, yumurtalar farklı bu arada ya. En son sürüm değil. Onda bir puanımı kırarım abi. Aa, şu dürbün var. Dürbünü deneyeceğim. Çok iyi ya, baksana. Merhaba Golem abi, ne yapıyorsun? Abi, Golem'le bir şey savaştıracağım. Golem vs 10 tane yağmacı. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane yağmacı vs Golem. Kim alır acaba? Kim alacak? Abi Golem ölüyor. Golem ölecek galiba. Bir dakika, Golem'i kurtarabilir miyim? Golemi kurtardım abi. Çok iyi. Helalsin Golem. Peki ya kurtarmasam alabilir miyim 5 tanesi? Alırsın bak, sana güveniyorum, tamam mı? Hadi. Abi ölecek ya. Ölmesini istemiyorum ya. O yüzden şey yapacağım. Ama sonuç olarak alamıyor, onu öğrendik. Oyunu yine aynı abi yani. Bakacak başka bir şey var mı bilmiyorum. Kısa da kesmek istemiyorum. Oyunların çoğu aynı. Arkadaşlar bakın lütfen bu serinin devamına, yani 3. bölüm arkadaşlar. Lütfen farklı Minecraft söyleyin. Bak aynı Minecraft'ta bir Craftsman falan demeyin ya abi. Craftsman falan hepsi aynı. Bir farklı Minecraft söyleyin de onlara bakalım. 2 saat Craftsman oynamayın yani. Bu oyuna 10 üzerinden abi ya 3 vereceğim yine aynı. İşte geçelim diğer Minecraft'a. Evet arkadaşlar, oynayacağımız diğer Minecraft bu Skywars arkadaşlar. Minecraft değil, direkt Skywars oynayacağız. İnşallah istediğim gibi bir oyun olur. Hadi başlayalım. Oy, giriş iyiymiş. Burada isim yazmamız lazım galiba. MC Pro'su oyuncu. Evet, çok iyisin. Şu an bir şekilde girişimizi yaptık. Neyse. Burada kare kafalı bir tane karakterimiz var. Ya burası saç lan. Skywars diye bir başlayalım arkadaşlar, bakalım nasıl bir oyunmuş. Oyuna girdim. Aa, girdiğim gibi direkt başladı oyun. Yok, daha başlamamış, tamam. Laglı biraz. Aa, bir istek attı bana. Acaba videoda olduğumu mu öğrendi? 3, 2, 1. Başladık abi. Haydi bakalım neresi var. Balta varmış. Şunları al. Zırhlarımızı da alalım. Bunu nasıl giyineceğiz? Mal gibi bir şarkı sesi var. Çok kötü ya. Bloklarımızı alalım biz hızlı bir şekilde. Şimdi dışarı çıkalım bir. Ortaya gideyim abi. Şöyle. Hop, şurada indim, tamamdır. Kaç kişi kaldı bu arada? O oyuncular nerede? Hiç kimse yok lan. Orada biri var, orada biri var. Abi sen orada böyle boş boş durunca benim sana gelesim oluyor. Abi ne yapıyorsun orada sen? Abi ona hızlı bir şekilde gidebilirsem. Bakıyor bu arada. Merhabalar. Abi oraya çıkamıyorum ben ya. Yardım etse bir elini tutsun abi.
Lan. Aa, kazandım lan. Abi çok easy'ydi ya. Arkadaşlar bakın burada Sky Wars var. Alt tarafta Sky Royale var. Onu da bir oynamak istiyorum. Bakayım nasıl bir şeymiş. Evet, oyuna girdim. Merhaba. Merhaba. Galiba değil mi? Ha biz takımız abi. Benim bir tane burada ortağım var. Bak biz YouTube çekiyoruz, tamam mı? Bak selam de. YouTube'a selam de. Allah Allah. Biz şu an ne yapmalıyız? Hedefimiz ne? Bedwars gibi mi acaba? Adam direkt yol yapmış ya. Bir devam edelim. Dur bunu takip edeceğim ya, ben böyle devam edeceğim oyunu. Tüm lootlara bir bakıyor ki ben bakamıyorum hiçbirine. Düşmanlar nerede? Düşmanları istiyorum ben de. Lan sen benim arkadaşa mı şey yapıyorsun? Sen benim arkadaşa mı şekilde yapıyorsun? Gel buraya bak. Abi benim arkadaşı vurdular şerefsizler. Öldüm bu arada ya. Ya bok gibi oynamıyorum. Böyle oyunun. Ya oynanmıyor oğlum. Oyun iyi, mantığı falan iyi. Ama fizik, oynayış falan çok kötü. O yüzden de 10 üzerinden 4 veriyorum yani. Birazcık iyi. Geçelim diğer Minecraft'a. Evet arkadaşlar, diğer oyunumuz da bu. Ben yine aynı olacağını düşünüyorum bu oyunun. Bir oyunu diyelim bakalım nasıl bir oyunmuş, şans verelim. Abi sen ciddi misin ya? Oyunu diyelim. Umarım farklı oyun. Oyunda otomatik şehir var. Evet dünyayı... Oha! Birazcık ayarlamaları yaptım ama ona rağmen oyun hala 5 FPS. Şehirde geziyorum mesela, bak şurada bir tane uzaylımsı bir tane yaratık var. Onu öldürmeye çalışıyorum yani. Bunu niye oynuyorsunuz lan? Benim takipçilerim niye böyle bir şeyler oynuyor ki? Aa, AVM var lan. Bir dakika. AVM nasıl vuracağım? Aa böyle bunlar biliyorsun. Mesela şu ne? Bu ne oğlum? Allah'ım. Bir dakika. Oo minigun. Lan. Hadi. Kaçma lan. Abi aklına gelebilecek her şey var burada. Gibi tuvalet falan var mı acaba ya? Ben anlamıyorum ki böyle şeyler. Mesela şunun ismi ne onu bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu oyuna verdiğim puan 10 üzerinden 5. Çok mal bir puanlar veriyorum ama yine de güzel yani. Çok da sarmasa da güzeldi. Harita falan var. Neyse son olarak burayı patlatacağım. At bakayım. Attı mı? Bir tane daha. Hadi at bakayım. İkisini de attım abi. Bakayım nasıl patlayacak. Uy bir yerle kırıldı bu arada. Neyse arkadaşlar geçelim diğer oyuna. Arkadaşlar dediğiniz son Minecraft bu oyun arkadaşlar. Arkadaşlar ben verdiğiniz Minecraft'ları hiç sevmedim. Diğer bölümde inşallah daha iyisini verirsiniz, size güveniyorum. Böyle Minecraft'ı veremem. Bu yine aynı Minecraft gibi düşünüyorum. Az önce oynadığım Minecraft gibi olacağını düşünüyorum. Başlayalım. Bundaki giriş biraz farklıymış. Evet oyun sonunda açılmayı başardı ve biraz garip bir lobideyiz. O ne diyorum abi bakalım. Bu arada yüksek sürüm galiba. Yeni dünya oluşturalım bir.
Evet, yüksek sürüm yaratıcı diyelim ve oluştur diyelim. Tamam. Önüne girdik. Köyde doğduk direkt. Bakalım köy nasılmış, bir değişikliği falan var mı? Tekstür paketleri falan güzelmiş bu arada. Hiç değiştirmemişler. Eskiden bayağı bir eskiden oynadığı zamanlar. Abi demirci var bu arada. Tamam. Pink falan abi, tekstür paketleri çok garip ya ama çok güzel. Demir golemi falan bakınsanıza. Köylü aynı bu arada, hiç değişmemişler. Yani her şey aynı abi. Envantere bakalım. Burada abi yumurtalar farklı galiba. Yumurta da aynı gibi ya. Aynen, değiştirmemişler çok da. Hiçbir farklılık göremiyorum. Bir arkadaş demişti ayarlarda tekstür paketi değişebiliyoruz. Global kaynaklarda da galiba. Aa, burada orijinal tekstür. Şunu değişemiyorum arkadaşlar maalesef oyunda. Çıkıp değişeyim mi? Etkinleştir. Oldu galiba. Dünyamıza tekrardan giriş yapalım. Aha. Abi aynı, hiçbir fark yok bu arada. Ama ya yanına bakalım, Minecraft yükleyenler için çok güzel bu. Gidip burada oynayabilirler arkadaşlarla falan. Gençler bu oyun da yine aynı Minecraft'tan hiçbir farkı olmayan bir oyun. O yüzden de yine ona 10 üzerinden 3 veriyorum. Çünkü yani oyundaki her şey 3 oldu ya, bu kadar şey mi olur. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Serinin 3. bölümünde arkadaşlar farklı Minecraft'lar söyleseniz sevinirim. Çünkü artık aynı Minecraft'ları oynamaktan bıktım. Arkadaşlar eğer sizin de aklınızda bir Minecraft fikri varsa mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizin yorumlarını okuyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.